Sister Pets. Bugün çok güzel bir gün. Evet. Ah, komşularım gelmişti. Neyse. Bunlar ne? Aslında bunlar slime yaptığım değil mi? Neyse, bugün de uyanık durdum. Evet. Hemen banyomu yapacağım. Banyo. Kesinlikle korona olmadı. Neyse. Korona diye bir şey vardı arkadaşlar da gitti. Ama yine de ben gittiğini hiç görmedim. Ah, neyse. Duş almak daha iyi gelebilir. Hemen küvetimden çıkmak istiyorum. Hemen şuradan da banyo, banyo. Evet. Bunlar slime'larımı da kaldırayım ya. Zaten çok dağıldılar. Annem gil gelecekti kardeşimi almaya. Ama yine de korona olduğu için ben evde kaldım arkadaşlar. Evet. Evet, şunları da koydum. Makarnalarım tamam. Evi, evi yıkamaktan başlayabilirim. Evet, evi yıkamalıyım. Kesinlikle evi yıkamalıyım. Niye? Ev çok dağınık, baksanıza. Ha, lol halımı da sermemişim ben. Nadirleri olduğum için çok kararsızımdır. Nadirleri çok tatlış ama tabii ki de. Aa, o neydi? Kurabiyemi ezmişim. Olamaz. Arkadaşlar, halımı gösterdiğim için özür dilerim. Ay, neyse şunu da alayım. Abi buranın ta nereye gitmiş. Görüyorsunuz değil mi dağınıklığı? Ay, ah dağınıklık ah. Ben bile dağınıklığın içindeyim. Odama baksanıza, masamı düşürdüm. Görüyor musunuz? Sakarlamıştı benim. Odamın haline bakın siz asıl. Odamın hali bu var ya, çok kötü. Bakar mısınız? Yorganımı bile örtmemişim. Öbür yatağım nerede? Aa, ta orada. Allah Allah. Halım da burada, bakar mısınız? Halıma bakın. En güzel halım. Hem de bu da benim buramın halısı. Allah Allah. Niye buradalar? Hem de bunun üstünde olmalıydı. Hemen evimi toplamak zorundayım. Hemencik de. Hemencik. Ah, kayıp düşerim ya. İçerimin haline bakın nasıl siz. Koltuklarım dağılmış. Hemen onları da düzeltmeliyim. Ay ay ay. Şu dağınıklığa bakın. Yoksa korona gelecekti az kalsın. Neyse, ben hemen televizyonumu almak istiyorum. <gasps> Yeni televizyonum gelmiş yaşasın.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Eski televizyonumu attım. Yeni televizyonumu koydum. Ah! Yeni televizyon. Hiçbir televizyonum yoktu. Boş boş oturuyordum. Ama telefonum da oldu. Bakın çok güzel. Ah, neyse. Bip bip bip. Ah, çamaşırlarım. Burada da bir kitap okumam gerek. Daha ödevlerim de duruyor. Bakar mısınız? Daha bunları bile yapmamışsın ben. Kalemlerim burada da. Hemen yapmalıyım ödevlerimi. <laughs> Evet, yaptığıma göre hocama götürebilirim. Ama hocam da karne vermişti bize. Doğru ya. Artık korona var. Uf uf, ne yapsam ben? Annem gelmeden de bir şey hazırlamam gerek. Hemen bir şey hazırlamam gerek. Hemen bir şey de hazırladım. Evet. Banyonun burada duracak dedi annem. Hemen banyonu oraya koydum. Şimdi annemgilleri beklemeye. Televizyon izleyebilirim. Ah, ayakta durmak beni rahatlıyordur. Hemen kanepeye yaslanaraktır. Kızım kızım biz geldik. Hoş geldin anneciğim, bir şey hazırladım. Teşekkür ederim kızım. Kardeşin de çok tatlış değil mi? Nga, nga, nga. Kızım ben kahvaltı hazırlıyorum. Tamam mı anneciğim güzeli? Tamam anneciğim. Bir boronlarımızı alayım da çok güzel. Hiç de kızım böyle yapmazdı ama neyse. Bir gün canı sıkılmıştı yavrumun. Bir dakika. Hemen kurabiyeyi de şuraya koyalım. Hemen şunu da şöyle. Ah, bir boronları da tamam. Gel kızım, gel kızım, al bakalım. Görüşürüz.